Herkese günaydın. Bugün yanımda Ada var. Ege Bey güzellik uykusunda yatıyormuş. Sabah dört buçuk gibi kalktık, beş gibi geldik. Hava birazcık karanlık olduğu için kayıt açamadım görüntüden dolayı. Yeni yeni hava aydınlanıyor. Saat şu an beş kırk yedi. Canlı yem tutmaya çalışıyoruz. Hannus, malaç, gelincik. Şu anda bir vuruş yok. Yine kısa kısa kesitler olacak. Hepsini birleştireceğim. Geçen hafta Karaincir'deki videomuz da var. Onu da bu videoya ekleme yapacağım. Hepsi tek bir video şeklinde olacak.
Çok güzel. Balon.
Balon mu?
Balon balon abi. Hatta altta kalama.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Ben neredeyim lan? Neredeyim lan? Hıç, hıç da bana okudu bu kedisi!
Şurada lider şey oturdu hemen. Bak bak. Balonmuş. Hop.
Şunu çekeyim, ben tutayım.
Evet, görsün var. En sevdiğim. Pensemiz neredeydi?
Dur bekle.
Tut abi sen kamışı. Hop. Uzat abi bana doğru.
Dikkat et ha.
Dursun hareket kes, hareket etme dursa.
Evet arkadaşlar, Emecik altına doğru geldik şu anda. Tam karşı taraftan burnu geçtik Karaincir açığımla. Şu anda Emecik sahildeyiz. Emecik altı diye geçiyor. Sırtıya hala devam ediyoruz. Ümit abinin kamışta dört metre dalarlı bir rapala mevcut. Benimkinde yine beşli pipet, arkasına Fusion Flax. Seyir hızımız yedi sekiz kilometre.
Hızlı kura.
Çok değil ya, yine on beşi var. Hava hafif patlak, rüzgarlı. Rüzgar şu anda yirmi yirmi beş kilometre civarında. Efendim?
Hedef balık diyorum, baraküda.
Baraküda. <laughs>
Şu en dibe kadar mı yol var şimdi? Ne kadar?
Aynen. Hatta karavan var. Orada araba var şu an.
Karavan nerede? Şu ağacın altında beyaz.
Aynen. Karavan gibi bence. Karavan değil mi?
Beyaz bir şey var ama.
Abi biraz sağ.
Tamam.
Evet. Ama buralar sığ ya. Güzel. Derinlik hep aynı.
Ya orada da balık avlayan var. Burada direkt kayanın başında.
Ha, tekneyle. Ha, kıyıdan.
Altta kırmızı şort, üstte beyaz tişört. Bak şu çok enteresan bir gaga yapısına sahip. üç metre falan daları var onun.
Bunun.
Gelişi çok güzel.
Çok küçük değil mi?
Küçük ama üç metreden aşağı inen gelmiyor.
Merak edenler için Strike Pro Big Star doksan. Evet.
Bekle tutayım. Şu saatte yardımı alayım.
Çok garip geliyor ya, baksana.
Bak. Çok güzel bir ya felaket bir gelişi var onun. Ben göremiyorum. Güneş parlıyor.
Gelişini merak edenler için gösterelim hemen.
Abi çok güzel gelişi var ama bak şimdi gördüm. Otun altında kaldı.
Evet arkadaşlar, Ümit abi bir tane aldı şu anda. İnşallah balon <laughs> değildir.
Tamam. Balona ver.
Balon mu?
Bakalım.
Şunları ayağımıza batmasın şuraya.
Şöyle uzaklaşayım. Evet Ümit Bey. Görüşleriniz? <laughs>
Bir şey alın bakalım.
İnşallah balon değildir. <laughs> Ne zaman desek balon oluyor da.
İnşallah değil ya. En azından bir çekimde balon göstermiyor. Bir balık gösterelim. Datça'da da balık var.
Ama yok. <laughs>
Bir handikapı var ama.
Balon mu? Değil mi? Balon. Oha, girida. Oo. Bota dikkat et.
Tamam.
Evet. Şöyle gösterelim.
Swipe Swipe.
Küçük bir giridamız var.
Salarız. Büyüsün, gelsin. En azından bir siftah.
Evet, iadesini yapacağız.
Bir şey versene. Bende benim bir şey var.
Grip mi?
Salalım büyüsün. Creeper'ı getirmedik. Penseyle olmuyor bu işler. Beni bırakma da.
İnşallah. Evet arkadaşlar, salımı yapıyoruz. El salla.